Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımı bilmiyorum. Ancak e, pet takası yapmaya çalışabilirim. Özel petler almaya çalışabilirim arkadaşlar. Bu sırada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar yeni gelen güncellemede yeni petler de var artık. Ve yeni bir zırh gelmiş. Bu benim çok hoşuma gitti. Sivrisinek zırh neydi ya? Yusufçuk böceği zırhı gibi bir şeydi herhalde. Adını unuttum. Ee, bakın şu zırhlar kısmında olmalı. Ha bu neymiş adı? <laughs> Bakayım. Zırh kiralama gerçek. Ne adı ben bunu? <laughs> Kiralayalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bir pelerin falan şey olmadı ama neyse. Arkadaşlar üç kere zıplama özelliğine sahip. Arda arda üç kere zıplayabiliyor. Gerçekten güzel bana göre. Yani bence güzel. Bu da havalı da yapmışlar. Ee, pelerin açısından çok güzel. Yani ben bunu sevdim. Arkadaşlar. Ee, bu sırada e, farklı şeyler de gelmiş işte. Onlar görmüş, görmüşsünüzler. Ee, burada bunlar zırh değil ama kıyafet. Burada yeni petler var ve ben şunu çok beğendim özellikle. En tatlısı bu bana göre. Burada cüce var. Sall- sallanabiliyoruz şuradaki salıncakta. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi yani bu güncelleme bayağı güzel. Ben sevdim. Ve arkadaşlar müjdemi isterim. Şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar e, ağaç ağacın bitmesine son bir gün kaldı arkadaşlar. Yarın beş tane çiçek topladığım an e, çekeceğim o videoyu ve e, arkadaşlar ne oluyor ne bitiyor çok gö- göreceğiz yani. Hani bitiremeyenler vardır. Yapmak istemeyenler vardır. Ödülünü merak edenler vardır. Onlar için göstereceğim arkadaşlar burada. Ama gerçekten e, çok güzel. Ve arkadaşlar e, burada bu ışık aslında arkadaşlar e, kaşifçi ışık gibi bir şey arkadaşlar ve e, bu ışık nedense ormanın kalbine ait. Çünkü o beş yıldızı toplarken arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, genellikle e, kafam tepemizde bir ışık çıkıyor ve onu ağaca teslim ediyoruz. Arkadaşlar.
Ve admin bakalım ne diyor? Hmm, sanırım anlamaya başlıyorum. Yani eski haline geri dönemiyorsun öyle mi? Sana yardım etmenin bir yolunu bulmalıyız. Eski hali var demek ki arkadaşlar bunun. Yani bu son demek ki bunun eski haline döndürmek için son e, son diğer gündeki günde tam beş kristal toplayarak arkadaşlar e, ağaca teslim etmeliyiz. Bunun normal halini görebileceğiz arkadaşlar. Eski yani. Eski halini görebileceğiz arkadaşlar. Nimda ne yapıyor? Nimda'ya bakalım. Nimda bitki kesmeye çalışıyor. Buradaki çimler neden bu kadar uzun? Birinin bu çimleri biçmesi lazım. Neden her şeyi ben yapmak zorunda kalıyorum? Arkadaşlar Nimda üzgünüm ama o çimler özel bir kılıçla kesiliyor. Bu kılıçla arkadaşlar. Bu kılıçla e, kesiliyor bitkiler ve bundan e, kestiğinde arkadaşlar e, birkaç tane kestiğinde e, kafanda yıldız çıkıyor ve bunu ağaca teslim ediyorsun arkadaşlar. E, ve arkadaşlar hmm, Nimda sen tek başına yapmıyorsun, ben de yardım ediyorum ona göre. E, bir de sanki bir şey önemli, buradaki çimler neden bu kadar uzun? Bilmiyorum çimler. Ben her şeyi ben yapmak zorunda kalıyorum. Ha, tamam, bir şey demiyormuş. Arkadaşlar bu e, Azmi'ni Azmi'nin bu gözlemlediği ışığın bir normal hali var ve onu da bir gün sonra ben göreceğim arkadaşlar. Ve videosunu da çekeceğim tabii ki arkadaşlar. Küçük de olsa bir videosunu çekerim. Ee, arkadaşlar ee, ben bir video izledim işte. Kreatör olmam için tam ee, neydi? üç bin abone miydi? iki bin abone ya da üç bin abone olmam gerekiyormuş. Benim daha on üç abonem var. Eğer siz de kreatör olup yeni videolar atmamı istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmamalısınız arkadaşlar. Burada e, görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, çok ponçik şeyler var. Ve arkadaşlar e, ben burada gezdireceğim yine biraz.
Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şu güncel her güncel artık yeni güncellemelerde gelen böyle şu e, güncelleme kutuları oluyor. Video ile alabiliyorsunuz arkadaşlar, küçük bir video ile. Ben bugün aldım. Arkadaşlar bu videoların, bu kutuların gelmesi çok iyi oldu aslında. Çünkü size elmas ve altın veya aksesuar kazandıracak kadar ücretsiz bir kutu. Ve bana bir keresinde e, tam kaç elmastı ya? seksen elmas galiba gelmişti. Artık doksan elmas olmuş yeni güncellemede. Bu doksan elmasın ya da bu dokuz yüz binin altının falan gelmesini çok istiyorum. Veya şu prenses saçının gerçekten çok tatlı duruyor. Ben çok sevdim yani. Arkadaşlar şimdi o zaman farklı şeyler yapalım. Arkadaşlar hepiniz kesinlikle bu soruyu soruyorsunuzdur. Bu alan kaç güncelleme daha böyle kalacak? Ariel nerede? Buraya ne yapılacak? Arkadaşlar benim tahminim, yani daha önceki videomda da söylemiştim ama bu videoda da söyleyeceğim. Ee, daha önceki güncellemelerde e, burada bir tabela çıkmıştı arkadaşlar. Hatta ben orada delirmiştim beni kuratör yap diye. Neyse. Ee, Admin ve Nimda cross işareti vardı daha önceden. Ve ben o zaman o ara delirmiştim arkadaşlar.
Cross tablosu var. Peki buraya ne inşa ediliyor? Çoğu kişi san, bence çoğu kişi şey sanıyor.
Orayı da zaten açıklamıştım. Her neyse. Arkadaşlar. Yani burada kış güncellemesinde cross işareti olduğunu biliyoruz. Yani ben büyük ihtimalle, çok az bir ihtimalle ya da çok az bir ihtimalle Ariel kötülerin arasına karıştı. Çok büyük ihtimalle ise e, Flickr, Glitz ve Glitch buraya kendi şey mekanlarını yap- yapmayı planlıyorlar. Ariel kötülerin arasında karışmış planında ise Ariel buraya yeni bir mekan kuracak ve kötü, kötüler burada saklanacak. Ayrıca Admin ve Nimda'nın girmesi yasak olacak. Yas, yasak olduğu için de buradan kolay buradan kolayca P K X D dünyasını ele geçirebilecekler diye düşünmüştüm.
Size bunu daha önce de açıklamıştım ama ben yine açıklamak istiyorum. Arkadaşlar P K X'de yazısının arkasında garip bir şey var mı? Çok merak ettim. Ayrıca Ariel nerede? Çok merak ediyorum ben. Ee, buradan geldik. Arkadaşlar sürpriz kutu burada. <laughs> Sürpriz kutu burada, onu söylemiş olayım yine. Arkadaşlar bakalım. Hadi bismillah. Güzel bir şey gel. Güzel. Altın gel. Arkadaşlar birinci videomda zaten birinci kutunun yerini açıklamıştım size yani. Ay, yani baş birinci videomda diyorum. Ee, daha önceki videomda. Ay kafam karıştı. Arkadaşlar pizza günün üstünde ünlem işareti olması normal mi? Ben bunu daha önce görmemiş gibi, gibi bir hisse kapıldım. Ee, hemen çık çık çık. Ay tamam. Arkadaşlar Kuyu, kuyu ne işe yarıyor merak ettim. Aa! Aa! Cüce oldu. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Cüce oldum arkadaşlar. Çok tatlı ya. Bu şekildeyken mantarlara basamıyorum. Garip bir şey. Arkadaşlar cüce oldum. Arkadaşlar. Dur bakalım. Arkadaşlar acaba başka özellikler de yapıyor olabilir mi? Oha. <laughs> Arkadaşlar bitki oldum. Bir daha yapacağım. Küçüldüm. Cüce oldum yine. <laughs> Cüce oldum. Başka özellik yok mu? Yine, yine cüce oldum. Bitki oldum. Cüce oldum. Yani başka bir özellik getirmiyor bu bana bence. Bakayım. Yok. Başka özellik getirmiyor. Küçülüyorsun, cüce oluyorsun, bitki oluyorsun. Başka bir özellik getirmiyor. Ama cüce çok tatlıydı. E, peri masalı yeni bilmem ne bilmem. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bana göre bu mantıksız yani. Petini iki dakikada büyü- büyütebilmek varken neden bu koşu bantında iki saat falan kafanı yoruyorsun? Bence mantıksız bana göre. Arkadaşlar pet takası yapmayı deneyelim. Bakalım ne oluyor. Arkadaşlar vardık buraya.
Arkadaşlar bakalım. Ee, burada farklı farklı kişiler var. Farklı petleri var. Burada takas yapalım bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet mesela e, deneyelim biriyle. Mesela şunu çok tatlı. Ay çok tatlı bir peti var. Şununla deneyeceğim. De cevap vermiyor. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bunlar en seviyede olsa genellikle böyle pre, şey premium şeyini almışlar. Bayağı e, güzel petler alabiliyorlar arkadaşlar. Ayda yüz seksen elmas veriyor çünkü arkadaşlar bun, bunlara veriliyor. Hadi bakalım. İki ayaklı ay taş. Bir dakika, ne nerede? <gasps> Lütfen bir dakika, onu çok... Ya Elisa bir dur ya. Yuh yani. Oğlum daha petimi çıkartmadım. Sen neden hemen şey reddediyorsun? Gıcık mısın oğlum sen? Ay valla. Öf. Gıcık oldum. Üzgünüm ama. Ay yanlışlıkla ekledim de neyse boşver. Gıcık oldum da yani özür dilerim. Ama yani gerçekten el oha. Yani ben böyle yapan kişilere aşırı gıcık oluyorum arkadaşlar. Yapmasınlar yoksa deliriyorum iki saat. Ee, Elisa'ya çok gıcık oldum mesela. Ona bir daha yapmayacağım. Ee, onun dışında başka kimle yapabiliyorum? Şununla yapalım bakalım. Mesela. Ya da şununla yapak diyeceğim de yapamıyorum nedense. Dur. Heh, şimdi yapabiliyorum. Arkadaşlar neden hiç kimse benimle takası yapmak istemiyor anlamadım ki ya. Allah Allah. Dur bakalım şöyle yapalım. Petimi çıkartayım belki birileri bana bana karşı arkadaşlar video girdi. Her neyse Solari'yi çıkardım. Belki bana birileri bana istek gönderir. Şu şekilde bineyim bakalım. Biraz bekleyeceğiz. Arkadaşlar bir sihirli yarasa teklif etti ya. Lütfen. Ya. Ya lütfen, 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 lütfen. Ya lütfen. Gerçekten gıcık oldu. Lütfen.
Lütfen. Ay, gıcık oldum ya. Arkadaşlar bu, burada belli artık arkadaşlar. Hiç kimse benimle takas yapmayacak. Çıkıyorum ben. Arkadaşlar burada kristal kazıyordum. Ve bilin bakalım ne oldu. Diyarın üçüncü sürpriz kutusu arkadaşlar. Alalım hemen. <clears throat> Üç elmas fena değil. <sighs> Hadi bakalım, ben biraz daha kasacağım, kazacağım burayı. Sonra farklı bir şeyler yapıp ya da sonlandırırız. Evet arkadaşlar, şimdi bir sürü <clears throat> bir sürü elmasım oldu. Sınıra da uğraştım. Bakalım arkadaşlar ee, ne alabileceğim? Elmas diyorum işte. Maden. Ay çok tatlı. Aa, çıldıracağım. Bir tane daha alabiliyorum. Alayım. Tamam. Güzel. Başka ne var bakalım. Arkadaşlar dört elmas verebiliyor. Kıyafet falan veriyor işte insana. Arkadaşlar bana göre şu ifade çok tatlı geldi ya bana. Nerede o? Bir dakika bakacağım ama. Aa, çok tatlı. Neyse ama böyle kalsın. Ben böyle daha çok seviyorum. Arkadaşlar. <clears throat> Bakın ağacın üstünde acaba sürpriz kutusu var mı? Bakalım ona da. Tabii zıplayabilirsem ağacın üstüne kadar. Ağacın üstünde teleferik de var çünkü. Ee, burada sürpriz kutu falan yok. O zaman gidelim. Şunu da artık bir ihtiyacımız yok yani. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizlerle birlikte aşırı eğlendim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.